Hadi lan, hadi lan.
Ananızı sikerim ha.
Nerede lan?
Çözdüm kanka, çözdüm. Ananı sikeyim.
Ah İsmet, ah İsmet kafanı sik.
Kör olmadan mı?
Bir tane kit var.
Hadi şimdi siktir git orospu çocuğu seni.
Solda solda yılan yılan solda kırıkta kırıkta.
Solda la solda. Sağda belalı.
Helal baba helal.
City kanka. Deagle dikkat et. Öleceğim kankam be.
Ya yine mi anasını sikeyim ya?
<laughs>
Ya bekle babam bekle bir flash at.
Öldü bir açılan. Bir açılan öldü bir tane. Bir tane daha var.
Oğlum kar var ya amına.
Öl. Amına koduğumun piçi seni. Amına koduğumun piçi seni. Hastası amına koyayım. Ay.
O mid smoke atmışım ya.
Kapat oğlum şunu.
Allah'a kitabı her şeyi
Önümdeydin ya, görmedim.
Ben B'ye gidiyorum. Hüseyin oyna artık sen.
Jungle önünde.
Amına soktum. Al sana Ferrari pick.
City son.
Amına. Gelsene be, short var mı? Kitchen'da A P var.
Kitchen A P.
Boya da geliyor. Arkanda oyna abi yavaş.
Palas altı.
Short short.
Bir short bir city.
Nasıl ölmedi o amına koyayım? Demire mi vurdun?
Bir tane baksa.
Don't die, don't die.
Sağda sağda.
Hay amına. Kanka pardon pardon çok pardon çok pardon. Ananı sikeyim. Pardon ben sattım ya.
Ya güzel sattın.
Amına kodumun bombası geri sekti ya.
Neredeler lan?
Aa şey. Rampa.
Bir tanesi de radyoda bekliyor A P'li. Çok güzel bir yerde bekliyor.
Bir tane daha varmış mı? Kona yakın adam.
Palas low. A dön, A dön, A dön.
Aslında kitabının önüne.
Palas'taki low.
Palas var.
Amına koyayım. Kime yedim bombayı?
A bir öldü.
Bomba bende, bomba bende.
Window yakın. Window yakın.
Önüm var, önüm.
B oynuyorum. Boş mu B?
Orada.
Körüm.
Adam city kaçtı o zaman.
Olabilir. Gelmiyor şu an bana.
Kaçmış. Kaçmış kaçmış.
Kitchen, kitchen.
Kitchen. Beni gördü.
Kodum.
Bomba gel.
Bekle, arkaladı.
Low, low.
Biri A'da, biri kitchen'da. Bekle.
A'da A'da.
Öldü, tamam, kur.
A'da adam A P.
Evet. Sola kaçtı.
Lo bak Andra. Öldü, anasını siktimin doğurduğu. Öldü.
Barkon.
Oynama.
Amına kodumun evladı. Aklım çıktı, altıma sıçtım.
Tam öldü.
Öbürü B'deydi kanka.
Geldi o buraya bir yere. Dur dur. Aha, ananı siktim şimdi sen. Buraya bakarsa söverim kanka. Hadi siktir git.
Helal lan sana oğlum ben.
Helal.
Daha o.
Helal, devam, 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 devam.
Short açıldı.
Öldü be.
Nice oğlum.
Let's go!
Ha!
Ne oluyor lan? <laughs> otuz bir bırakın o tarafta. Short City atladı, öldü.
B tünel.
Short geçti, short geçti, short.
Bir öldü.
Vurdu. Bir.
B girdi.
Kanka B'ye girdi ya. Ama abi
İki.
Bir var.
içeride niye tutmuyor?
İki.
En az iki short. Buna gösterme, acayip vuruyor.
Bunun anasını pompalısını sikeyim.